Kahramanımız yine bir güneşli günde geldi. Ya oğlum bu ne ya? Şimdi arkadaşlar, merhaba, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bu küçük slime'ı buradan kurtarmaya deniyoruz. Evet, kurtardık bile. Arkadaşlar en son burada kalmıştık ki burada kalmıştık. Şimdi arkadaşlar en son jetpack almıştık. Biraz hızlı başladık, evet. <laughs> Argür.
<laughs>
Biraz hızlı başlamıştık. O yüzden ne hızlı başladık lan? Ne hızlı başladık? Bir dakika, konuşamadım. En baştan giriş. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Slime Ranchers oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar en son biz nerede kalmıştık? En son jetpack almıştık. Sonra bir şeyler yapmıştık.
Uçsana bir evin çatısının üstüne.
Arkadaşlar jetpack'le uçabiliyorduk.
Evin çatısının üstüne uçsana.
Uçamıyorum, bir dakika. Çıktım, uçmadım. Şuraya uçacağım. Hayır.
Aa bak, o cihazın üstüne uç.
Şimdi arkadaşlar.
Bak.
Bu böyle bir şeyler diyordu. Sonra biz yolumuza devam edelim. Evet, bu kadar. Arkadaşlar maceralara atılalım o zaman. Merhaba. Slime. Arkadaşlar ben bir tane video dışı oynarken bir tane burada çıkan altın slime gördüm. Tamam mı? Elimde de havuç vardı. Havuç mu yiyor? Ne yiyor? Bilmiyorum. Böyle gitti, suya atladı. Ben de ona baka kaldım. Ne alakaysa artık yani. Ben de bilmiyorum. Şimdi en son nerelerde kalmıştık? Hemen gidelim. Maceraları keşfedelim. Ne oluyor her şey? Biraz
Aa bak diken batan slime benim.
şunlardan toplayacağım ki
Abi ben dikenli slime'ım.
Oh baby.
Ben dikenli slime'ım.
Rahat dur. Şimdi bunu besledik. Aa, tavukla besleniyorduk. Cat slime. O zaman tavuk bulmamız lazım. Sonra burada su deposu almıştık. Buradan su topladım.
Tavuk buldum ben.
Tavukları alalım.
Civcivler, civciv de alalım.
Alabiliyorum galiba. Hayır.
Gir.
<laughs> Suyun var, püskürseydin.
Nişancılık.
Suyun var, püskürseydin. Daha
Şimdi bizim olabildiğince buradan tavuk almamız lazım. Burada az önce tavuklar çıkıyordu patı patı. O yüzden tavuk bulmamız lazım işte arkadaşlar.
tavuk önemli.
Tavuk çıkmasını bekleyeceğim.
Bizim önemli tavuk.
Ya da boşver, biz yolumuza gidelim ya.
Hayır, tavuk nga, nga.
Al al. Başka bir şey, bu ne? Bunu açamıyoruz. Neden bilmiyorum. Koş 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 koş.
Ölümcül yapıyor.
Koş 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 koş.
Ölümcüler biraz korkabilirsiniz.
Koş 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 koş.
Ölümcüler çünkü biraz korkabilirsiniz.
Koş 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 koş. Orası açık değil mi? Evet. Koş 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 koş. Şu an nereye gittiğini bilmiyorum. Orası kesin bir yere gidiyor ama nereye gittiğini bilmiyorum. Şimdi.
Enerjimiz bitti. Abi bak, çok uçunca enerjimiz bitiyor ya.
Evet.
O zaman yere düşüyoruz sıfır olunca.
Buralara galiba biz hiç gelmemiştik ya da gelmiştik ama ben buraları fazla bilmiyorum. Bir var.
Kettle havuç der.
Oha oğlum ya, uçuyor, şuna bak, oyunun zorlukları var. Nereye gideceğiz hiçbir fikrim yok ama böyle gidiyor. Aa. Bir tane daha slime key'e ihtiyacımız var. Hemen slime key almaya koşalım.
Aa, tavuk buldum.
Tavukları da alalım.
Civcivler de Allah'ım çok tatlışlar.
Civciv, civciv boş ver.
Aa, tatlışlar ya.
Civciv yemiyor ki hiçbiri. Ne var?
Aa, tavuk buldum. Tavuk var. İyice var.
Slime key bulmamız lazım.
Aa, tavuk buldum. Tavuk oraya oraya.
Bir dakika bir dakika. Slime key bulmamız lazım. Acilen, yoksa öleceğim. Aa bak, bunlar ağzına bir şey alabiliyor mu? İlk defa görüyorum. Tavuk. Tavuk tavuk.
Ama o başka tavuk.
Aa, hepsini alacağım. Tavuk var mı? Suda boğuluyor muyum? Deneyeceğim bakayım. Suda koşabiliyorum. Ne boğulması? Allah'ım ya. Suda koşabiliyorum. Daha ne boğulması ya? Suda boğulamıyorlar.
Nereden? Bomb slime.
Tavuklar ağacı.
Magma bomb işte. Bomba.
Tavuk.
Şimdi burada ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Tavuk.
Şuraya çıkabilir miyim? 1, 2, 3. Deneme. Hop.
Koca patates bulmamız gerek önce.
Koca patates mi?
Evet.
Şuradan çıkacağım.
Büyük cat slime. Büyük cat slime.
Oradan buraya ağacın üstünde durabilir miyim? Duruyoruz galiba.
Büyük cat slime.
Evet, durabiliyormuşuz.
Büyük
3, 2, 1.
cat slime. Büyük cat slime. Büyük cat slime.
Hop, buraya biri çıktı.
Buldum. Büyük cat slime.
Buradan durabilir miyim?
Büyük cat slime.
Güzel, bu ağaçların üstünde durabilirim.
Büyük cat slime.
Ne zannediyorsun?
Büyük cat slime.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum ama
Cat slime gideceğiz.
böyle bekliyoruz işte.
Cat slime gideceğiz. Ne yapacağız?
Oyunun sınırına çıkmaya çalışıyorum. Görünmez, tabii görünmez bir duvar yoksa.
Ben bir kere çıkmıştım.
Hı. Ya boş ver, aşağı atla, ne yapıyoruz biz buralarda ya?
Öleceğiz. Ölürüm.
Aşağıya bak.
Büyük cat slime.
Bir şey gördüm.
Büyük cat slime alabilirim.
Güzel bir şey çık. Tavuk.
Tavuk.
Bu ne? Pink berry. Sen bundan yiyor musun?
Tavuk.
Tavuk. Ben şu an... Çık şuraya. En başa düştüm ya. Burada bir şeyler var mı? Burada var. Benim sadece tek aradığım şey tavuk.
Niye? Evet. Büyük cat slime.
Ay tavuk sandım hepsini şunların ya.
Büyük cat slime bir de.
Evet. Büyük anahtar lazım bize.
Orada.
Nerede?
Hey, orada güzelce tavuklar yüzüyor.
Şuraya atlayacağım. Bir dakika. Ya şuradan çıkabiliyor musun zaten? Bu orman çok karışık ya. Oo, yeni bir yere gidiyoruz. Nerede? İlk defa gördüm. Yeni bir yerlere gidiyoruz.
Abi büyük cat slime.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Büyük cat slime.
Ben gidiyorum.
Büyük cat slime.
Gidiyorum ben. Ya dur bekle.
Büyük cat slime.
Buradan düşersem. Onlar ne? Yeşil şeyler ne?
Açıyoruz.
Orada bir şey var.
Büyük cat slime.
Geldim. Ne?
Harita.
Ya harita mı bu ya? Buralar neresi ki bilmiyorum.
Bak buradan sonra neresi var? Orada bu taraflara doğru gitmiyor. Buradan sonra büyük slime buradan görebilir miyiz?
Görüyoruz.
Tabii görebilirsek. Buralardan gideceğiz biz. Böyle gideceğiz. Oğlum biz böyle gideceğiz. Yuh.
Oha, slime'ları gördüm.
Şimdi takılmadım değil mi? Evet.
Abi. Bir kere slime. Kaç. Ölümcül yer.
Ölümcül yere atla. Ölümcül yere sağ salim geçme. Şu çekebilir miyim?
Çekebilir.
Oha çekemiyorum ya.
O kabında dolu. Kabın dolu.
Bir tane eksik, onu da tamamlayayım demiştim. Aa. Bal diyarı. Aa horoz da var. Horoz yer mi?
Yemez, ben bir kere atıyorum, yemiyor.
Yer verdi. Şuna. Ya bunları açamıyoruz ya. Aa tavuk varmış.
Çünkü Allah.
Burada bir sürü çıkıyorlar. Aa ah ah ah.
Yeni slime.
Altın slime ne veriyorduk buna? Alabiliyor muyuz? Aa. Oğlum çok
Ya zaten bunun adı neymiş?
bal slime. Oğlum ya altın slime alacaktım ya. Of.
Çünkü sarı renk.
Sarı renk.
Oo, aynı yere gidiyor. Tavuk geldi.
Şu magma slime'lardan da almak istiyorum. Neyse artık. Şu horozları bırakayım ya. Bilmiyorum.
Yer, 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 yer.
Gelin. Gel abi. Tamam, yeni bir çiftlik oluşturalım biz de. Sonra sen ıslanma, ıslanacak bir şey mi? Konuşamıyorum.
Abi bu arada bir tane sene.
Oğlum bunların plortları çok veriyorsa var ya. Ne oynarız biz? Ne blueberry? Blueberry var bizde.
Evet, bir ağacımız var. Tavuk yok.
Tavuğu alamıyoruz ama. Neden ki? Eve gidiyor değil mi? Tamam eve gidelim o zaman. Tekrar geri ışınlanırız. Işınlanmadım. Olmuyor. Lan kazıklandık oğlum ya.
Geri gidelim biz de.
Neyse eve geldik. Şimdi hem bunları koyarız.
Hem de ketlerim.
Şimdi şunları, bunlar için ne yapalım biliyor musun? Şu bundan yapalım bir tane.
Bunlarımızı koyalım. Bunlar ne yiyor onu da bilmiyoruz ama. Buraya bundan yapalım.
Nedir diyecektin? Nedir diyecektin?
Bunları da bir ara yapacağız, bir dakika.
Nedir diyecektin? Söyle.
Bir dakika, bir dakika.
Nedir diyecektin?
Benim yapacağız.
İncir yer ver. İncir ver.
İncir ne alaka? İncir değil mi? Orange. Go. Go fruit. Go fruit yer misiniz? Öküz oluştu lan, bunu seviyor mu?
Yemiyor.
Oha, yediler. Al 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 al. Tamam o zaman. Şimdi biz plort çıkaralım. Alın bakayım. Alın.
Ne yapayım?
Siz üzgünsünüz. Ben size blueberry vereyim. Bak size özel yemek servisi yapıyorum.
Ağlıyorlar.
Şimdi buradan...
No.
Lan sen ne yapıyorsun? Hı? Geç bakayım. Oğlum arkadaşın yanında. <laughs> Birbirlerine bakıyorlar. Ne yapacağım ki ben? Plortları toplayayım.
Cats'lara bakacağım. Tavuklara ham ham ham.
Bir dakika Deniz, cat slime'ı taktım, bir dakika. Şu şeyleri çekelim, plortları.
Takınca ne oluyor? Bakmak istiyorum. Cat slime.
Tamam bakarız, dur. Fazla tavuğumuz yok ki, 50 tane lazım maksimum. Maksimum 50 tane olmayınca.
Yedir patlar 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 zaten şimdi.
Al bakayım. Mutlu. Ne yapıyorsun lan sen?
Cat slime. Cat slime.
Onlar zıplıyor, bunların üstünü kapatalım, üstünü.
Cat slime. Cat slime.
Bir dakika, üstünü kapatalım. Üstlerini kapatalım.
Cat slime. Cat slime.
Aa, param yetmiyor ya.
Cat slime.
Of.
Cat slime.
Şunları da alalım.
Cat slime. Cat slime. Cat slime. Cat slime. Cat slime.
Ya Deniz sus. Oğlum ya. Paramız yetmiyor hiçbir şeye. Allah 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 Allah. Tamam. 800 oldu. Şunun üstünü kapatayım, bunlar çok zıplıyor. Burası değil ya. Burası. Hayır, net. Net mi? Tamam, üstünü kapattık. Bunların da üstünü kapatmış mıyız? Evet, kapatmışız.
Buna da 3 oldu.
Şimdi bizim acilen
Büyük cat slime, büyük cat slime,
şunları yükselttik. Buraya da bir tane şey yapmamız lazım.
büyük cat slime.
Bunları acilen şey yapmamız lazım bunlara.
Ne yapmamız gerek?
Şunu bas. Bol slime. Wow. Şimdi siz tavukla besleşelim.
Aa, kediler.
Siz tavuk mu yiyordunuz? Onu da bilmiyorum ki. Evet yiyordunuz. Bunlar et mi yiyordu? Ya kaçak yolcu var ya. Bir dakika ben hemen geliyorum.
Hatta
Ben hemen geliyorum. Siz bekleyin. Ben hemen geliyorum. Koş koş koş. Saat saat.
bak ruhları çıkacak, ruhları.
Nerede?
Aç. <laughs>
Dur. Hemen geliyorum. Bekleyin. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ya uf, paramız yok ya. Hepsi dışarı çıkmış. Sizde var mı paracık? Paracık. Paracık yok mu? Hayır. Şunları topla paracık. Ne olur? Çabuk ol. Olmuyor. Bunları topla. Al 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 al. Paracık verin. Para verin. Para ver. Koş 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 koş. Oğlum yerde bir sürü para var. Neden almıyorsun diye soruyor. Soruyor ki. Almıyorum işte. Ayrıştıramam onları.
Evet, araştıralım.
Oğlum burada bir sürü havuç var. Ben ne yiyeceğim bunu ya?
Kediler uçuyor. Kediler havuç yer. Allah'ım kedi tavşan çıkıyor. Sabun olmuş seçim.
Hadi hadi alın alın hadi hadi hadi. Gelin bana bir şeyler verin. Onların hepsi dışarı çıkacak. Koş koş koş. Tamam 19 tane yeter herhalde. Aa yetti.
Evet, korkuyorum. Ahtapot.
Şimdi bakayım.
Ahtapotlar çok korkuyorum.
Ya çok acıkı. Yap bunu.
Ay.
Gelin lan buraya. Allah'ım ya, her yere giriyorlar ya. Sinsi. Sinsisiniz. Artık çıkamazsınız.
Boğuluyor, ölürsün kanki.
Oğlum bunların damarları gözüküyor lan patlayınca. Bak patlasın. Çıktı şu an ama. Lan çıkmış. Bunları acilen yükseltme de yapmamız lazım. Bir şey yapmamız lazım. Kapatmamız lazım.
Kapatma gibi geliyor. Ne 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 ne.
Lütfen ver. Hayır.
Enerji ne gidiyor enerji.
Ya ne oluyor Ya ne oluyor şu an ya? Ne oluyor şu an ya?
Öldürdüm. Bunu görmek ister misin?
Lan lan lan! Tavuklar.
Tavuk.
Ya.
Tavuk.
Bunlar böyle duruyor aslında. Çıkmıyorlar ki ama az önce bir tanesi çıkmış. O galiba çıkmış olan. Tamam. Acele etmemiz gerek. Merhabalar. Siz tatlısınız. Siz çıkmayın. Plortlarımı toplayayım. Bunlar kaç veriyor acaba? Nasıl çıkıyorsunuz lan? Oğlum birbirlerinin üstüne çıkıp çıkıyorlar belki de.
Evet, öyle bir şey gördüm.
O kaç veriyormuş? O 61 veriyormuş. Bunlar 7. O 61 mi? 61 mi demek? O bunlar? 84! 84 bunu veriyor. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Kötü.
Bir dakika. Çok iyi şu an. 1000 oldu. Paramız 1000 oldu.
Bakayım. Oha, evet.
Bunlara bir tane üstünü kapatma yapalım. Bunlar çıkıyorlar ama.
Ya paramız gitti.
Sonra bir tane şunlar şeyden yapalım.
Paramız paramız.
Otomatik toplayıcı. Ya yanlışlıkla yaptım bir şey. Hayır. Hayır.
Paramız gitti.
Hayır. Oğlum karanlıklaştırdım ya. Neden öyle bir şey yaptım ki? Hep sizin yüzünüzden. Üstüme çık hadi. Kaç buradan hadi. Ben olsam slime olsam buradan çıkamıyoruz ya. Şimdi ben size yemek getireceğim ama bekleyin. Tamam mı?
Havuç ister.
Bob ara bir şeyler.
Ben bir kere bende horoz vardı.
Ercü.
Horoz İnşallah ister dedim, istedi.
Bana horoz ver. Horoz. Bir şeyler ver. Şu cat slime besleyelim bir ya.
Abi şu beni de ver dedim. Şu beni halinden al.
Bizim kıtlığımız var biliyor musunuz?
<laughs>
Herkese söylüyorum. Gold Lord! Gold buraya gel! Kaçma! Gold Lord aldım ben! Verme! Verme! Ne oluyor? Gold Lord! Gold Lord! Gold Lord aldım. Şimdi ne yapacağım ben bunu? Gold Lord aldım. Gold Lord. Gold Lord. Konuşamıyorum. Gold Lord. Konuşamıyorum. Oğlum az önce ne oldu? <laughs>
Abi gıdaklığımıza bakalım. Çok komik.
Şimdi ben bu magmaları açsam bunu yer mi?
Abi gıdaklığımıza bakalım.
Yiyin lütfen. Hadi ye.
Abi gıdaklığımıza bakalım. Çok gıdıklı.
Oğlum şuna bak, bunu satmayacağım. Tamam mı? Bunu satmayacağım. Bunu satmayacağım. 500 mü?
Sat abi.
Oha, 500 mü?
Sat.
Satma sakın, şuraya basma.
Burada kaybedelim. Bunu nereye koysam?
At.
Burası neresi?
Senin gibi.
<laughs> Ne yapacağız şimdi? Depo gibi bir şey var mı? Bunu nereye koyabilirim ki? Depo gibi bir şey var mı? Nereye?
Evin içine koy.
Şurası. Depo var mı depo? Bas yok. Depo demek herhalde. Şu an acayip mutluyum.
Abi gıdaklığımıza bakalım.
Gold plort aldım. İlk defa oyunda ilk defa gold plort aldım.
Abi gıdaklığımıza bakalım.
Gıdaklık. Alın. Tavuk yiyenler. Basket. Arkadaşlar az önce çok ses çıktı. Özür dileriz ama hepsi altın slime'ın gitmemesi için <laughs> yani bu. Orada neydi? Tavuk mu yedi o ya? Oğlum bir de şunu satıyormuşum var ya yanlışlıkla. Ben bunu bir şeyler yapacağım. Ne yapacağım da.
Mücevher yapacağım.
Sen bunu yer misin?
O diyecek değil.
Bir de yer sonra kaybolur, bir şeyler olur. Korktum ya. Yapma. Çizeyim. Chicken
Abi. Yani ya biraz para oynayayım ben. Gıdaklığımıza bakalım.
Gıdaklıklarımız.
İşte çiftliğimiz.
Arkadaşlarım alın.
Çiftliğimize bakalım.
Alın arkadaşlar.
Çiftliğimize bakalım. Tabii.
Tavuk yiyin basketi.
Çiftliğimize bakalım. Bak inek var çiftliğimizde.
Siz ne yapıyorsunuz tatlış? Ya bunlar acıkmış. Ne yiyecek bunlar? Blueberry veya bundan yer misin?
Gel gel.
Bunlar.
Abi ben olmamış. Ne alıyorsun?
Olmuş ya. Basbayağı olmuş blueberry. Yiyeyim
Nga gidiyor arkadaşlar.
Magma plort, magma plort. Ama gold plort bulmak zor gerçekten. Oyunun ilerleyen zamanlarında bir tane mağara gibi bir yer var. Orada bir sürü altın slime var. Yani gold plort şu kadar koca önemli.
Abi gıdaklığımıza bakalım.
Gıdaklık ne?
Ya çiftliğimiz işte.
Çiftliğimiz.
Tavuk.
Çiftlik mi yapacağız daha? Yapabiliriz herhalde.
Tavuk tavuk.
Çiftlik var mı? Hakikaten varmış tavuklar için lan. Bak burada bu var. Burada tavuk var. Burada da slime. Tavuk, slime, tavuk.
Abi diğer bölümümüze gidip tavuk kulaklık
Yapıyorum. Bir de tavuk bir daklık. Tavuk bir daklık yapalım. Ya ne alaka ya?
yap. Bizim kulaklığımız var bizim.
Al bakayım. Buna başka bir şey yapabiliyor muyuz?
Gold Roll'u attın.
Attım işte. Bak burada depolandı. Bunu kimse alamaz artık. Arkadaşlar bugün de çok eğlendik. Çok güzel oldu. Gold Pro, Gold, Gold bir şeyler bulduk.
Aa, sen de oynamıyormuş. Bizim uğraşmamıza gerek yok.
Çok güzel oldu. Şimdi o zaman yakında Minecraft da gelecek. Minecraft server da gelecek. Merak etmeyin.
Ben artık Dragon efsanesi oynarım.
O zaman çık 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 çık. Çık çık. Çık çık.
Püskürsene. Aa bak yıldız püskürsüyor.
Puh.
Bozulur.
Bozul bozul. Dıt dıt dıt. O zaman hadi görüşürüz.
Dokuz kalpleri.
Kaçın lan. Oha oha.
Kalpler dokuştur abi.
Dur bekle. Şimdi Gold Cloud'u satacağım. Bak şunun görünümüne bak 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 bak. Şunu bak, şunu bak bak. Işıldıyor resmen, ışıldıyor. Bir de oğlum dur dur.
Oo!
Bir de bir slime gelip ışık hızıyla gelip bunu yiyormuş, sonra kayboluyor. Ya öyle şeyler düşünmeyelim, kafamıza takmayalım. O zaman hepinize görüşürüz arkadaşlar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Fu fu vuca vuga.
Ben Dragon efsanesi oynarım.
Fu fu vuca vuga.
Hemen Dragon efsanesi.
Da fu fu vuca vuga. Vu vu vuca vuga. Vu vu vuca vuga. Bye bye.